Merhaba arkadaşlar. Bugün derste defterime yazı yazarken kağıdın neden ve nasıl yapıldığı aklıma takıldı. Merak edip öğretmenimize sorduğumda kağıdın ağaçtan yapıldığını söyledi ama nasıl yapıldığını açıklayacakken birden zil çaldı. Eve döndüğümde odama çıkıp bu konuyu araştırmaya başladım. Acaba kağıt nasıl yapılır? Kullandığımız defterden kitaba, çikolata ambalajından tuvalet kağıdına kadar kağıt günlük hayatımızın en önemli ihtiyaç maddelerinden biridir. Bugün kullandığımız kağıt iki bin yıl önce icat edilse de beş bin yıl önce de insanlar bitki yapraklarından yaptıkları kağıtları kullanıyorlardı. İnsanlar kağıdı icat etmeden önce taşlara, kil tabletlere, hayvan derilerine, kumaşlara, tahtalara, yapraklara, hatta hayvan kemiklerine yazıyorlardı. Ama bugünkü kullandığımız kağıda en yakın olanı yüz beş yılında Çin'de icat edilmiştir. Arkadaşlar biliyorsunuz kağıt ağaçtan yapılır. Bunun için ağaç birkaç işlemden geçirilir. Öncelikle kesilen ağacın yaprakları dikkatlice soyulur ve parçalara ayrılır. Ağaç parçaları çok keskin bıçaklar kullanılarak toz haline getirilir ve içine su katılarak hamur yapılır. Bu karışımın içine odun tozu, selüloz, beyazlatıcı maddeler ve çeşitli kimyasal maddeler eklenerek iyice karıştırılır. Sıvı halindeki hamur düz bir zemine dökülür. Silindir ile düzleştirilir ve kurumaya bırakılır. Kuruyan hamur sıkıştırılarak yeniden kurumaya bırakılır ve istenilen boyutlarda kesilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bazen kolayca çöpe attığımız bir sayfa kağıt ne kadar emek harcanarak ve ne kadar çok işlemden geçirilerek üretiliyor. Peki acaba kullandığımız kağıtları yeniden kullanmak mümkün mü? Kullanılan kağıt türlerinin neredeyse tamamı geri dönüştürülebilir. Bunun için toplanan kağıtlar hamur haline getirilerek benzer işlemlerden geçirilir. Geri dönüştürülen kağıtlardan ambalaj kutuları, tuvalet kağıdı, peçete, çeşitli defter ve kitaplar üretilebiliyor. Arkadaşlar, bir ton kağıt üretmek için on yedi tane ağaç kesiliyor. Eğer kağıt ürünlerini geri dönüşüm kutularına atarsak bir ton kağıt için on yedi tane ağacın kesilmesine engel oluruz. Aynı zamanda defterlerimizi ve kağıtlarımızı israf etmeden en tasarruflu şekilde kullanmalıyız. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.